O zaman merhabalar arkadaşlar. Şimdi kuki yapıyoruz. Beğenirseniz tarifini de yazarız. Aa, babaanne.
Gel böyle gel, böyle gel.
He öyle.
Hı hı.
Tamam, telefonu nereye koyacağız? Tarifler var. Bakın.
Tarifleri verebiliriz de.
Böyle yapılmış şey.
Çikolata.
Çoko.
Hamuru yoğurduk.
Hamuru yoğurduk. Böyle döküyoruz çikolataları.
Hı.
<laughs> Seni göstereyim.
Hı.
Babaannem azıcık hasta.
Babaannem için dua edin de.
Babaannem için dua edin, tamam mı? <laughs>
Biraz da yüksek sesle konuş. Duyuyorlar mı acaba seni?
Aa, zil çaldı, bir dakika. Acaba annem nerede? İbo. E, annem evde yok. Teşekkür ederiz. Kargo gel.
Ne olmuş bu?
Kargo.
Gel Lina.
Aa, geliyor. Kargo gelmiş arkadaşlar. Bir dakikalık gitti. Ne kargosu merak ettim. Ben babamın kargosuna ya da annemin kargosuna bakıp geliyorum.
Tamam tamam gel otur.
Bekle bir bakacağım kargo neymiş.
Kitap.
Ya kitap mıymış? Bu kadar mı basit?
Neye gelecekti?
Evet, şimdi kurabiyemizi yoğurduk. Elimize alacağız şöyle. Azıcık daha büyük yapabilirsin. Elinizle ya da dondurma almak için onunla da yapıp bu şekilde tepsi.
Dondurma şey şey dondurma şeyleri alıyorduk ya, işte onunla da yapabilirsiniz.
Hı. Hı. Biraz şöyle al. Ben sana vereyim, sen yuvarla. Bunu al. Hı.
Aha aha.
Bunları seyrek koyacağız.
Kardeşim hamurun tadı güzel.
Tadına bak. Evet. Çok güzel.
Parmağını ısırırım.
Am. Am. Ay, ısırdı parmağımı.
<laughs> Babaannem.
Arkadaşlar çok güzel tariflerimiz var. Biz Lina'yla sizinle böyle sık sık.